Merhabalar gençler, sınavlarınıza yardımcı olmak amacıyla hazırlamış olduğum elektrik ve manyetizmaya ait sorular vardı. Şimdi bu soruların çözümlerini beraber yapmaya çalışacağız. İlk birinci sorumuza diyor ki şekildeki devre parçasında X, Y noktaları arasındaki potansiyel fark 18 volttur. Burası 18 volt. Buna göre 2 ohmluk direncin gücü kaç watt'tır? Şimdi seri bağlı dirençlere potansiyeli dirençleriyle doğru orantılı bir şekilde paylaştırıyorduk. O zaman 18'i bunlara nasıl paylaştırırım? Yani şu 4 olana 2 pay, 2 olana 1 pay düşecek. O zaman 18'i 12 ve 6 olarak paylaştıracak olursak şuna 12 volt düşecek, 12 volt. Buraya da 6 volt düşmüş olacak. Bu şekilde topladığımız zaman 18 olmuş oldu ve 2'ye 1. Çünkü 4'e 2 olduğu için 2'ye 1 pay olarak dağıtmış olduk. Şimdi artık biz burada 2 ohmluk direncin, şu 2 ohmluk direncin potansiyelini biliyoruz. O zaman gücünü hesaplarken potansiyelli formül kullanabilirim. Neydi potansiyelli formül? V kare bölü R'di. Evet, buradan yerine yazıyorum. 6 bulduk potansiyelini. Karesini aldık 36 bölü R. R de burada 2 olduğu için 2'ye böldük. Bu şekilde 18 watt olarak gücünü bulmuş oluruz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi buradaki potansiyelimiz 18 voltmuş. Bizim Ohm kanunumuz vardı. V eşittir I çarpı R'di. O zaman 18 volt eşittir akım, onu bulacağız. Eşdeğer direncimiz kaç olur? Seri bağlı olduğu için 4, 2 de orada 6 olur. Buradan da akım eşittir 18 bölü 6. Oradan da 3 amper olarak akımı bulduk. Buradan şimdi artık gücün akımlı formülünü kullanabilirsiniz. Gücün akım formülü neydi? I kare çarpı R'di. Burada yerine yazacağım. Şimdi buradaki i'yi bulmuş olduk. Yani şu i dediğimiz 3 amper. O zaman bu 2'nin üzerinden de 4'ün üzerinden de 3 amper geçecek. O zaman yapmam gereken 3'ün karesini alıyorum. Karesini aldım 9 çarpı R ile çarpıyorum. Yani direncin büyüklüğüyle 2 ile çarpıyorum. Çarptığım zaman buradan yine 18 watt olarak buluruz gücü. İkinci sorumuz üniversite sınavında çıkan bir soru. İç direnci önemsiz bir üreteç ve özdeş lambalardan oluşan şekildeki devre kuruluyor ve ampullerin parlaklığı gözleniyor. Bu gözlem sonrasında reostanın sürgüsü ok yönünde kaydırılırsa hangi lambaların parlaklığı değişmez? Hangileri değişmez? Üreteciye paralel olan lambanın parlaklığı değişmez. O da hangisi var? Sadece K var. K'nın parlaklığı değişmez. Çünkü bu K'nın potansiyeli, üreticinin potansiyeli neyse o. Paralel kolların çünkü potansiyeli birbirine eşit oluyordu. Dolayısıyla burada üreticinin potansiyeli V kadarsa K lambasının potansiyeli de V kadar olacak. Şimdi lamba demek direnç demek. Dolayısıyla bu K lambasının direnci değişiyor mu? Reosta sürgüsünü hareket ettirdiğimizde değişmiyor. Potansiyeli değişiyor mu? Değişmiyor çünkü üretece paralel. O zaman bizim Ohm kanununa göre V eşittir I çarpı R'ye göre potansiyeli değişmiyorsa, direnci değişmiyorsa üzerine geçen akım da değişmez. Yani K'da herhangi bir değişiklik yapmadık. Dolayısıyla K lambasının parlaklığı değişmez. Fakat yukarıda değişiklik yapıyoruz. Bu reosta sürgüsünü hareket ettirmekle üst tarafın eşdeğer direnci değişeceği için yukarıya giden akım da değişecek. Akım değiştiği için lambaların parlaklıkları da değişecek. O zaman değişmeyen sadece burada K lambası olacak. Cevabımız A olur.
Üçüncü soru diyor ki şekildeki devre X, Y, Z dirençleri ile kurulmuştur. X, Y, Z dirençlerinin T sürede etrafa yaydığı ısı enerjileri bunlar arasındaki ilişki nedir diyor. Enerjiyi nasıl hesaplıyoruz? Akımlı formülümüz vardı. Neydi? I kare çarpı R çarpı T'ydi. Şimdi burada zamanlar ortak zaten. Zaman hepsi için aynı. Dirençleri de zaten kendisi vermiş. O zaman benim yapmam gereken akımı bulmak. Şimdi bak üreticinin gerilimini burada vermemiş. O zaman akım için kendimiz değer verebiliriz. Zaten karşılaştırma sorusu bu. Nasıl değer vereceğim? Buradaki diyorum ki 12 R'lik direncin üzerinden 1 amper akım geçerse o zaman 6 R'lik direncin üzerinden 2 amper akım geçmesi lazım. Niçin böyle oluyor? Çünkü paralel kolların gerilimi birbirine eşitti. Gerilim de V eşittir I çarpı R değil mi? Evet. Yani akımla direnci çarpacağız. Yani kısacası üst koldaki akımla direncin çarpımı alt koldaki akımla direncin çarpımına eşit olması gerekiyor. Bu şekilde potansiyelleri eşit olur. 1 çarpı 12, 12. 2 çarpı 6, 12. Demek ki akımları bu şekilde dağıtırız. Ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Akım dirençle ters orantılı olarak paylaştırılır. Dolayısıyla bunlar da 1'e 2 oranı olduğu için büyük olan dirençten küçük akım, küçük olan dirençten büyük akım geçecek. Şimdi yukarıya 1, aşağıya 2 gittiğine göre bu nereden geldi? Buradan geldi. Buradan geldiğine göre kaç gelmesi lazım o zaman? 3 amper akım gelmesi lazım. 3 amper gelirse bunun biri yukarı, ikisi aşağı gider. Akımları tespit ettik. Geri kalan artık sadece hesaplama. Hemen x için bakalım. X direnci için. Şu formüle göre uygulayacağız. I kare R T. Akımın karesini aldım. 3'ün karesini aldım. 9. Çarpı R dirençle çarpıyorum. O zaten o R kadar. Çarpı T. Bu böyle oldu. Sonra Y'ye bakacağım. Y nerede? Şu üst taraftaki. I kare RT'yi uyguluyorum. I kare akım karesini aldım. 1'in karesini aldım. 1. R'miz orada 12R çarpı T. T de zaten aynen olduğu gibi yazdık. Sonra devam ediyoruz. Z'yi bulacağız şimdi. Z'nin üzerinden geçen akım 2. Karesini aldık 4. Çarpı direncimiz 6R çarpı T. Buradan 6 kere 4 burası 24. Şurası 24. Şurası 12. Şurası da 9. Gördüğünüz gibi en büyük olan hangisi oldu? Z oldu. O zaman E, Z burada en büyük. Sonra Y büyük, E, Y büyük. Sonra da X büyük, E, X büyük. Bu şekilde sıralamasını yaparız. Dördüncü soruda diyor ki bir evde harcanan elektrik enerjisinin 1 kWh değeri 0,5 TL'dir. Evde 4 kW gücü ile çalışan elektrik ısıtıcısı günde 3 saat çalışmaktadır. Buna göre ısıtıcının 1 aylık yani 30 gün olarak alacağız. Kullanımında harcanan elektrik enerjisi kaç TL'dir? Şimdi önce tükettiğim enerjiyi bulmam lazım. Tükettiğim enerjiyi nasıl hesaplıyoruz? Enerjinin bir diğer formülü neydi? Güçle zamanı çarpıyoruz. Bakıyorum bunun gücü ne kadarmış? 4 kW'mış. Yazdım o zaman 4 kW çarpı. Ne kadar zaman kullanıyorum? Günde 3 saat 30 gün boyunca kullanıyorum. O zaman 90 saat yapar. 30 günde 90 saat yapmış olur. Yazacağım o zaman buraya 90. Buradan 4 ile 90'a çarptık. 360. Burada gücü kilowatt, zaman da saat olarak aldığımız için bu ne olur? Kilowatt saat olmuş olur birimi.
360 kWh saatlik bir enerji tükettik. Enerjinin 1 kWh saatine kadar yarım lira. Yarım lira. O zaman bunun yarısını alacaksınız. Yani kısacası 360 ile 0,5 çarpacağız. Yani 1 bölü 2'yi çarpacağız. Onunla çarpınca ne yapar? 180 yapar. 180 TL'lik bir fatura gelir. Beşinci soru, şekildeki elektrik devresinde lambalar özdeş, üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre X anahtarı kapatılırsa K ve L lambalarının parlaklıkları nasıl değişir? Konu anlatımında söylemiştim gençler. Bu tarz bir soruda, yani iki tane birbirine paralel, bir tane ona seri olan bir devrede pilin gerilim verilmemişse hemen buraya 3V değerini veriyorsunuz. Daha sonra burası kapalı iken, bakın kapalı iken şurası V, burası V, burası da 2V oluyordu. Değil mi? Bu şekilde dağıtıyorduk. Şimdi bu anahtar açıkmış. Açık olduğundan peki nasıl dağıtacağım? Bu kapalı iken, kırmızıyla gösterdiğim kapalı iken. Şimdi maviyle gösterelim. Başlangıçtaki durum, yani açıkkenki durum. Şimdi üst taraftan akım gider mi? Gitmez. Akım şuradan gelecek, artı uçtan gelecek. Bu şekilde K'nın üzerinden geçecek. Üst taraf açık anahtar. Buradan akım geçmeyecek. Akımın tamamı alt koldan gidecek. Bu şekilde devresini tamamlamış olacak. Gördüğümüz gibi o zaman şu an K ile L birbirine seri oldu. Yani buradaki 3 voltun yarısını K, yarısını L alacak. Yarısını alacağına göre o zaman bu 1,5 V'sini bu alır. 1,5 V'sini de bu alır. Bu başlangıçtaki durum. Maviyle göstereyim başlangıçtaki. Şimdi anahtarı kapattık. Kapatınca kırmızıyla gösterdiğimiz duruma geçtik. V, V. Burası 2V oluyor. O zaman ne olmuş oldu? Bu 1,5 voltken 2 volt oldu. Yani K artar. Potansiyeli arttığı için parlaklığı da artar. Geldik L'ye. L de 1,5 volttu fakat şimdi 1 volta düştü. Dolayısıyla onun parlaklığı azalır. L azalır. Evet, bu şekilde K artar, L'nin parlaklığı azalır diyoruz. Altıncı sorumuzda diyor ki şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsiz, EMK'sı 36 volttur. Yani potansiyeli 36'ymış. Buna göre X direncinin, hangi X üst taraftaki 1 saniyede etrafa yaydığı enerji kaç jüldür? Şimdi enerjiyi hesaplayacağız. Burada akımdan hesaplayabilirsiniz enerjisini. Akımla hesapladığımız zaman ne diyeceğiz? E eşittir I kare R T. Bu formülü kullanalım. Şimdi direnç lazım bana. X'in direnci 2'ymiş. Tamam. Başka ne lazım? Zaman lazım. 1 saniye. Onu da biliyorum. O zaman akımı bulmam lazım burada. Akım hesaplamak için de önce bu ana koldan çıkan akımı bulacağız. Ana koldan çıkan akım bulmak için de Ohm kanunumuz V eşittir I çarpı R, bu denklemi kullanacağız. Devrede birden fazla direnç olduğu için eşdeğer direnç yazıyorum. Potansiyelimiz kaç burada? 36 yazdım. 36. Akım onu arıyoruz. Geldik eşdeğere. Şimdi bak şu üst kol ikisi birbirine seri. Şu 2 ile 4 birbirine seri. Seri olduğunda direkt dirençleri topluyorum. Üst kolun direnci, eşdeğer direnci kaç oldu? 6. Bu 6 ile 12 birbirine paralel. Ne yapıyorduk? Çarpımlarını toplamlarına bölüyorduk. İki tane direncin, paralel direncin eşdeğerini bulurken. Yani 12 çarpı 6 bölü 12 artı 6 diyoruz. Bu şekilde de 72 bölü 18 oluyor. 72'yi de 18'e bölerseniz 4 buluyorsunuz. 4 ohm.
Demek o zaman şu an şu üst kol 4 oldu. O 4 ile de 2 seri mi? Evet. Yani onu tekrar çizmek istersek bak üst kolun eş değerini 4 olarak bulduk. Sonra aşağı doğru geldik. Burada bir tane 2'miz vardı. Şu 2. Onu bulduk. Yani yazdık. Sonra burada üreticimiz var. Devre şu hale gelmiş oldu. Şimdi bunlar seri mi? Evet seri. Topladım ne yaptı? 6. Dolayısıyla eş değerimiz kaçmış? 6'ymış. Akım da o zaman kaç olur? 36 bölü 6 bölünce de 6 amper olarak akımı bulduk. Yalnız bu 6 amper üreteçten çıkan akım. Ana kol akımı 6. Sonra takip ediyorum. Bu 6 geldi. Buradan geçti şuraya. Bak karşısına iki tane yol çıktı. Bir kısmı aşağıdan gidecek. Bir kısmı ise yukarıdan devresini tamamlayıp şurada tekrar buluşacaklar. O zaman buraya gelinceye kadar üste giden 6 ohm'un üzerinden geçecek. İkisinin toplamını alıyoruz. Alt taraftaki 12'nin üzerinden geçecek. O zaman dirençle ters orantılı olarak bu 6 amperi nasıl paylaştırırım? Büyük dirençten küçük akım geçecek. O zaman 6'nın 2 amperi bu alt koldan, 4 amperi ise üst koldan geçer. Bu şekilde bak 4'e 2'yi paylaştırmış olduk ters orantılı. Yine sınavlarınızda bunu yaparken doğru mu yaptım diye karşılaştırırken ne diyorduk? Paralel kolların potansiyeli birbirine eşit olması gerekiyor. Yani üst koldan giden akımla direncin çarpımı alt koldan giden akımla direncin çarpımına eşit olacak. Çünkü V eşittir I çarpı R. Potansiyel akımla direncin çarpımı. Üst koldan bakıyorum, çarpalım. 4 çarpı 6 24. Alt koldan 2 çarpı 12 24. Demek ki eşitlemişiz. Doğru dağıtmışız. Tamam, o zaman şimdi artık x'in üzerinden kaç amper akım geçmiş oldu? 4 amper akım geçmiş oldu. Akımı bulduk. Artık formülde yazıp direkt hemen sonucu bulacağız. Onu da şurada yazalım. Enerji eşittir. Akımın karesini al diyor. 4'ün karesini aldım. 16 çarpı direnç. Direnç orada 2 çarpı zaman 1 saniye diyor. 1. Buradan da 32 joule olarak enerjiyi hesaplamış oluruz. Yedinci sorumuz şekildeki elektrik devresinde X ve Y dirençlerinin gücü Px ve Py'dir. Buna göre A ampermetresinden geçen akım kaç amperdir? Bakıyorum şu anda bu kollar paralel mi? Paralel. Paralel kolların gerilimi birbirine eşittir. O zaman şuranın da potansiyeli, üreticinin potansiyeli olan 220 olur. Üst kolun da potansiyeli yine 220 olur. Şimdi potansiyeli biliyorum, gücü biliyorum. Akım hesaplayabilir miyim? Tabii ki. O zaman ne yapacağız? Gücün formülünü yazacağız. Gücün formülü neydi? Potansiyelle akımın çarpımı. Mesela şu X'ten başlayalım üst koldan. Buranın gücü kaçmış? 110 wattmış. Yazıyorum 110 watt eşittir. Potansiyeli kaç? 220. Akım da I. Buradan I kaç olmuş olur? 110 bölü 220 olmuş olur. Böldüğümüz zaman da bu ne yapar? 1 bölü 2 yapar. Bunu bulduk. Bu üst kolundan geçen akım. Yani buradan akım geldi. Demek ki buradan ne kadar akım geçecekmiş? 0,5. 0,5 amper akım geçecekmiş. Yani 1 bölü 2.
Alt koldan şuradan Y'nin üzerine ne kadar akım geçecek onu da hesaplayalım. Aynı formülle. Oradaki güç kaç? 55 watt. Yazdık 55. Potansiyeli yine 220 demiştik. 220 çarpı I diyorum. Buradan da akım hesaplayalım. Akım eşittir 55 bölü 220 olur. Bunu da bölünce 1 bölü 4 yapar. 1 bölü 4 yani 0,25 amper olur. Buradan gelen akım da ne kadarmış? 0,25 ampermiş. Bu iki akım toplanıp ikisi beraber ampermetrenin üzerinden geçmiyor mu? Evet. O zaman üst taraftan gelen 0,5 yani 0,50 diyebilirsiniz. Artı alt koldan gelen 0,25 amper. İkisini topladık ne yaptı? 0,75 amper akım geçer ampermetrenin üzerinden. Evet, 8. soru yine çıkmış bir soru. Üniversite sınavında çıkan bir soru. Diyor ki elektriğin kilowatt saati 0,4 TL olan bir yerde gücü 60 watt olan bir ampulü günde 5 saat süreyle kullanan biri 30 günlük kullanım sonucu da kaç TL elektrik faturası öder? Tamam, bu tarz soruda ne yapacaktık? Önce toplam tükettiğimiz enerjiyi bulacağız. Bu şekildeki sorularda güçle zamanı çarpıyorsunuz. Gücü ne kadarmış bunun? 60 wattmış. Yazdık o zaman 60 watt. Çarpı sonra ne kadar zaman? 5 saat süreyle her gün 5 saat 30 gün boyunca kullanacak. O zaman 5 çarpı 30 150 saat kullanacak. 150. Evet, bunu çarptık. 6 ile 15'i çarptık. 90 yapar. 2 sıfır ekledik. Yalnız bu şu anda ne olmuş oldu? Watt saat olmuş oldu. Ama ben bunu kilowatt saate dönüştüreceğim. Niye? Çünkü bana kilowatt saatin ücretini vermiş. O yüzden gücü kilowatt, zamanı saat alacağım. Bunu ne yapmam lazım o zaman? 1000'e bölmem lazım. 9000, 1000'e böldük 9. Demek ki o zaman 9 kilowatt saatlik bir enerji tüketmişim. Tamam. Ne kadarmış peki 1 kilowatt saati? 0,4'müş. O zaman ne yapacağım? Çarpı diyorum 0,4. 0,4 ile bunu çarpıyoruz. Sonra 9 kere 4 36, virgüllü olduğu için 3,6 olmuş olur. 3,6 TL'lik bir fatura gelecek. 3,6 da B şıkkında var. Cevabımız B olur. Evet, 9. sorumuz şekildeki elektrik devresinde üreteçlerin iç direnci önemsizdir. Özdeş K, L, M lambalarının parlaklıkları eşit olduğuna göre üreteçlerin EMK'ları yani potansiyelleri nedir diyor. Şimdi bunların parlaklıkları eşitmiş. Kimin? K, L, M'nin. O zaman bunlara potansiyel değer veriyoruz. Çünkü özdeş lambaların sadece neyine bakıyorduk? Ya potansiyellerine ya akımlarına bakıyoruz. Eğer potansiyeller eşitse lambaların parlaklığı eşit ya da akımlar eşitse yine parlaklıklar eşit. Bu tarz sorularda potansiyele bakın. Potansiyeller eşit deyin. O zaman K'nın potansiyeli V kadar, L'nin de potansiyeli V kadar, M'nin de potansiyeli V kadar olursa parlaklıkları eşit olur.
Tam geldim bu devreye. Bu devrede zaten sadece K var. O zaman demek ki üreticinin potansiyeli ne kadarmış? V kadarmış. Geldim buraya. Şimdi bunlar özdeş mi? Evet. O zaman L'ye V kadar potansiyel düşmüşse dirençle doğru orantılıydı ya, bunlara da V kadar düşer. O zaman üreticinin potansiyeli kaç olmalı? 3V olmalı. Geldim buraya. Burada buna V kadar düşmüş. Paralel kolların gerilimi birbirine eşittir. O zaman bu üreteçlerin de potansiyeli V kadar olacak. Bakın burada toplamıyoruz. Seride topluyoruz fakat paralelde toplamıyoruz. Paralel olduğu zaman bir tanesinin potansiyelini alıyorsunuz. Paralel kolların potansiyeli birbirine eşittir diyoruz. O zaman burada ne olmuş oldu? En büyük hangisi? Epsilon 2 olmuş oldu. Epsilon 2 burada en büyük olur. Daha sonra diğer ikisi de eşit olmuş olur. Epsilon 1 de epsilon 3'e eşit olmuş olur. Evet, 10. sorumuz diyor ki şekildeki elektrik devresinde K, L, M lambalarının dirençleri vermiş. Buna göre lambaların parlaklıklarını karşılaştırın. Şimdi bunlar özdeş lamba değil. Lambalar eğer özdeş değilse o zaman parlaklıkları için neye bakacağız? Güçlerine bakacağız. Çünkü dışarıdan bir lamba satın aldığınız zaman da daha parlak olmasını istiyorsanız wattının yüksek olmasını istersiniz. Watt gücün birimi. Dolayısıyla gücü yüksek olacak. Güç için burada neye bakacağım? Güç için I kare R'ye bakabilirsiniz. I kare çarpı R diye formülümüz vardı, gücün formülü. R'ler belli zaten. Üzerinde geçen akımları orantılı bir şekilde dağıtırsanız geri kalan bir şey yok zaten. Yani nasıl yapacağız? Şimdi buradan diyelim ki akım geldi. Kaç gelmiş olsun? Bak 2'ye 3 ya. Buraya 5 değer veriyoruz. 5 amperlik bir akım gelsin. Çünkü burada pilin değerini vermemiş. Kaç volt olduğunu söylememiş. 5 amper akım gelsin. Bu 5 amper akım dirençle ters orantılı olarak dağıtmıyoruz mu? Evet. Yani yukarıdan 2 amper akım geçecek. Aşağıdan bu şekilde kaç geçmiş olacak? Şu 3'ü buraya akım olarak veriyoruz. 3 amper akım geçecek. Hemen kontrolümüzü yapalım. Ne demiştik? Akımla direncin çarpımları paralel kollarda eşit olacak. 2 çarpı 3 6. 3 çarpı 2 6. Demek ki doğru dağıtmışız. Tamam, artık bunların güçlerini hesaplayabiliriz. Dolayısıyla parlaklıklarını hesaplamış olacağız. K'dan başlayalım. Ne yapıyoruz? I kare çarpı R. 5'in karesini alıyoruz. 25 çarpı R. R'si de zaten R olarak yazdım. Sonra geldim L'ye. L'ye bakalım. L'nin üzerinden geçen akım 3. Formülden dolayı karesini aldım. 9 çarpı R'miz kaç? 2R. Çarpınca bu ne olur? 18R olmuş olur. Bunu da yazdık. Sonra geldik M'ye. Akım karesini aldım. 2'nin karesini aldım. 4 çarpı direncimiz kaç? 3R. Çarpınca da bu ne olur? 12R olmuş olur. O zaman demek ki burada en büyük hangisi olmuş oldu? 25 ile K olmuş oldu. Evet, PK bunun parlaklığı en büyük olacak. Sonra L, L'nin parlaklığı. Sonra da M, P, M. Bu şekilde parlaklıklarını sıralarız. 11'in sorumuza diyor ki şekildeki elektrik devresinde lambalar özdeştir. Lambalar özdeşse parlaklığını karşılaştırmak için sadece akıma ya da sadece potansiyele bakmamız yeterli.
Buna göre K, L, M lambalarının parlaklıkları arasındaki ilişki nedir? Hemen kendiniz değer veriyorsunuz. Buraya bir değer verelim. Akım değer verelim. Nasıl? Şuraya düzgün olarak, yani tam sayı gelecek şekilde dağıtacak şekilde. 2'ye 1. 3 diyeyim o zaman. Buraya 3 amperlik bir akım gelmiş olsun. Bu 3 amperlik akımın ters orantı olarak dağıt. Buraya kaç amper gider? 1 amper gider. Aşağıya kaç amper gider? 2 amper gider. Bu şekilde. Niçin? Çünkü üst taraf bak R, R, 2R. 2 ile 1'i çarptım 2. Alt taraf R. 2 ile 1'i çarptım yine 2. Potansiyelleri bu şekilde eşit olmuş oldu. Paralel olan potansiyel eşit oldu. Yani dirençle ters orantılı olacak şekilde akımı dağıttık. Büyük olan dirençten büyük olan yerden küçük akım, küçük dirençten büyük akım geçti. Tamam, şimdi ne yapacaktım sadece? Akımlara bakacaktım. En büyük akım kimden geçiyor? K'dan. O zaman K'nın parlaklığı burada en büyük olur. Sonra en büyük akım kimden geçiyor? M'den geçiyor. O zaman PM burada en büyük olur. Diğeri yani L'den büyük olur. L'nin üzerinde 1 amper geçtiği için o en sönük olmuş olur. Parlaklığı en az olur. Bu hesaplama yapmadan da aslında bulabilirsiniz. Şöyle, zaten gelen akımın tamamı önce neyin üzerine geçecek? K'nın üzerine. Dolayısıyla K en parlak olacak. Sonra geldiğim zaman da üst tarafta direnç fazla olduğu için oradan daha az akım gidecek dersin. Az akım gideceği için L'nin parlaklığı daha az olur dersin. Yani hesaplama yapmadan da bu şekilde yorum yaparak bu sonuca ulaşabilirsiniz. Son sorumuz 12. sorumuz. Diyor ki özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekil 1'deki elektrik devresi şekil 2'deki konuma getiriliyor. Buna göre K, L, M lambalarının parlaklığı nasıl değişir? Ne demiştim? Bu şekilde klasik bir devre. Bakın iki tane paralel, bir tane ona seri devrede. Hemen pile 3V diyorsunuz. 3V dedikten sonra şu paralel olanların potansiyeli V oluyor. Şu seri olanınki de 2V olmuş oluyor. Paralellerde bakın bir tanesini alıyorduk. Yani buranın toplam potansiyeli V. 2 de orada 3 oldu. Yani direkt şöyle toplamıyorsun. V, V, 2, 2 de orada 4 demiyorsun. Paralellerde bir tanesinin potansiyelini dikkate alıyorsun. Bu şekilde dağıttık. Şimdi aynı potansiyeli buraya da vermem lazım. Çünkü devre aynı. Sadece şekli değişik. Buraya da 3V diyeceğim yani. 3V dedim. Aynı pili buraya aktardım. Şimdi nasıl dağıtacağım? Paralel kolların potansiyeli eşit. Dolayısıyla M direkt pile paralel olduğu için potansiyeli 3V olur. Üst koluna toplam potansiyeli 3 olması gerekiyor. O zaman 1,5V bu L'ye düşer. 1,5V de K'ya düşer. Bu şekilde toplayınca üst kolun potansiyeli 3, M'ninki 3, pilinki 3. Paralel kolların potansiyeli eşit oldu. Şimdi o zaman bak K burada hangi potansiyelde yanıyordu? Burada 2V ile yanıyordu. Burada ne oldu bu? 1,5'a düştü. O zaman K azalır. Peki L'ye bakıyorum. L burada V potansiyeliyle yanıyordu. Buraya geldiğimiz zaman L ne yaptı? 1,5 V potansiyeline geçti. Dolayısıyla potansiyeli arttığı için parlaklığı da artar. L artar. M'ye bakalım. M V potansiyeliyle burada yanıyordu. Buraya geldi 3V potansiyele geçti. Dolayısıyla potansiyeli arttığı için parlaklığı da artar. M de artar. Evet, bu şekilde yorum yapmış oluruz. Evet gençler, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.